Birkaç biçare gençlere verilen bir tenbih, bir ders, bir ihtarnamedir. Bu defadan evvelce size gönderilen gençler ikaznamesinin bir tetimmesi. Bir gün yanıma parlak birkaç genç geldiler. Hayat ve gençlik ve hevesat cihetinden gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar almak istediler. Ben de eskiden Risale-i Nur'dan medet isteyen gençlere dediğim gibi onlara dedim ki: sizdeki gençlik katiyen gidecek. Eğer siz daire-i meşruada kalmazsanız, o gençlik zayi olup başınıza hem dünyada hem kabirde hem ahirette kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve elemler getirecek. Eğer terbiye-i İslamiye ile o gençlik nimetine karşı bir şükür olarak iffet ve namusluluk ve taatte sarf etseniz, o gençlik manen baki kalacak ve ebedi bir gençlik kazanmasına sebep olacak. Hayat ise eğer iman olmazsa veyahut isyan ile o iman tesir etmezse, hayat zahiri ve kısa bir zevk ve lezzetle beraber binler derece o zevk ve lezzetten ziyade elemler, hüzünler, kederler verir. Çünkü insanda akıl ve fikir olduğu için hayvanın aksine olarak hazır zamanla beraber geçmiş ve gelecek zamanlarla da fıtraten alakadardır. O zamanlardan dahi hem elem hem lezzet alabilir. Hayvan ise fikri olmadığı için hazır lezzetini geçmişten gelen hüzünler, gelecekten gelen korkular, endişeler bozmuyor. İnsan ise eğer dalalet ve gaflete düşmüşse, hazır lezzetine geçmişten gelen hüzünler ve gelecekten gelen endişeler o cüz'i lezzeti cidden acılaştırıyor, bozuyor. Hususan gayri meşru ise bütün bütün zehirli bir bal hükmündedir. Demek hayvandan 100 derece lezzeti hayat noktasında aşağı düşer. Belki ehli dalaletin ve gafletin hayatı, belki vücudu, belki kainatı bulunduğu gündür. Bütün geçmiş zaman ve kainatlar onun dalaleti noktasında madumdur, ölmüştür. Akıl alakadarlığıyla ona zulümatlar, karanlıklar veriyor. Gelecek zamanlar ise itikatsızlığı cihetiyle yine madumdur ve ademle hasıl olan ebedi firaklar mütemadiyen onun fikir yoluyla hayatına zulümatlar veriyor. Eğer iman hayata hayat olsa, o vakit hem geçmiş hem gelecek zamanlar imanın nuruyla ışıklanır ve vücut bulur. Zamanı hazır gibi ruh ve kalbine iman noktasında ulvi ve manevi ezvakı ve envar-ı vücudiyeyi veriyor. Bu hakikatin İhtiyar Risalesinde 7. ricada izahı var, ona bakmalısınız. İşte hayat böyledir. Hayatın lezzetini, zevkini isterseniz, hayatınızı imanla hayatlandırınız ve feraizle zinetlendiriniz ve günahlardan çekinmekle muhafaza ediniz. Her gün ve her yerde her vakit ve fiyatların gösterdikleri dehşetli hakikatı mevt ise, size başka gençlere söylediğim gibi bir temsil ile beyan ediyorum. Mesela, Burada gözümüz önünde bir darağacı dikilmiş. Onun yanında bir piyango fakat pek büyük bir ikramiye biletleri veren dairesi var. Biz buradaki 10 kişi alâ külli hal ister istemez hiç başka çare yok, oraya davet edileceğiz. Bizi çağıracaklar ve çağırma zamanı gizli olmasından her dakika ya gel idam ilamını al, dar ağacına çık veyahut gel milyonlarla altını kazandıran bir ikramiye bileti sana çıkmış, gel al demelerini beklerken birden kapıya iki adam geldi. Biri yarı çıplak, güzel ve aldatıcı bir kadın. Elinde zahiren gayet tatlı fakat zehirli bir helva getirip yedirmek istiyor. Diğer biri de aldatmaz ve aldanmaz ciddi bir adam. O kadının arkasından girdi, dedi ki: "Size bir tılsım, bir ders getirdim. Bunu okursanız, o helvayı yemezseniz o dar ağacından kurtulursunuz. Bu tılsımla o emsalsiz ikramiye biletini alırsınız." İşte bakınız, bu dar ağacını da zaten gözünüzle görüyorsunuz ki bal yiyenler oraya giriyor ve oraya girinceye kadar da o helvanın zehirinden dehşetli karın sancısı çekiyorlar. Ve o büyük ikramiye biletini alanlar çendan görünmüyorlar ve zahiren onlar da o dar ağacına çıkıyorlar. Fakat onlar asılmadıklarını, belki oradan kolayca ikramiye dairesine girmek için basamak yaptıklarını milyonlar, milyarlar şahitler var, haber veriyorlar. İşte pencerelerden bakınız. En büyük memurlar ve bu işle alakadar büyük zatlar yüksek sesle ilan ediyorlar, haber veriyorlar ki o dar ağacına gidenleri aynel yakîn gözünüzle gördüğünüz gibi bu ikramiye biletini tılsımcılar aldıklarını hiç şek ve şüphe getirmez, görür gibi, gündüz gibi kat'î biliniz dedi. İşte bu temsil gibi zehirli bir bal hükmünde olan gayrimeşru dairedeki gençliğin sefaatkârane zevkleri, hazine-i ebediyenin ve saadet-i sermediyenin bileti ve vesikası olan imanı kaybettiği için dar ağacı hükmünde olan ölüm ve ebedi zulümat kapısı olan kabrin musibetine aynen zahiren göründüğü gibi düşer. Ve ecel gizli olduğu için genç ihtiyar fark etmeyerek her vakit ecel celladı başını kesmek için gelebilir. Eğer o zehirli bal hükmünde olan hevesat-ı gayri meşruayı terk edip tılsım-ı Kur'ânî olan iman ve feraizi elde etmekle o fevkalade mukadderat-ı beşer piyangosundan çıkan saadet-i ebediye hazinesi biletini alacağına 124 bin enbiya aleyhisselam ile beraber haddü hesaba gelmeyen ehli velayet ve ehli hakikat ve ehli tahkik müttefikan haber veriyorlar ve asarını gösteriyorlar.
Elhasıl gençlik gidecek, sefaette gitmiş ise hem dünyada hem ahirette binler bela ve elemler netice verdiğini ve öyle gençler ekseriyetle suistimal ile, israfat ile gelen evhamlı hastalıkla hastanelere veya taşkınlıklarıyla hapishanelere veya sefalethanelere veya manevi elemlerden gelen sıkıntılarla meyhanelere düşeceklerini anlamak isterseniz, hastanelerden ve hapishanelerden ve kabristanlardan sorunuz. Elbette hastanelerin ekseriyetle lisanı halinden, gençlik saikasıyla israfat ve suistimalden gelen hastalıktan eninler, eyvahlar cevabını işittiğiniz gibi, hapishanelerden dahi ekseriyetle gençlik saikasıyla gayrimeşru dairedeki harekatın tokatlarını yiyen bedbaht gençlerin teessüfatını işiteceksiniz. Ve kabristanda ve mütemadiyen oraya girenler için kapıları açılıp kapanan o alem-i berzahta ehli keşfel kuburun müşahedesiyle ve bütün ehli hakikatın tasdikiyle ve şehadetleriyle ekser azaplar gençlik suistimalatının neticesi olduğunu bileceksiniz. Hem nevi insanın ekseriyetini teşkil eden ihtiyarlardan ve hastalardan sorunuz. Elbette ekseriyeti mutlaka ile esefler, hasretlerle eyvah gençliğimizi bad-ı heva belki zararlı zayi ettik, sakın bizim gibi yapmayınız diyecekler. Çünkü 5-10 senelik gençliğin gayrimeşru zevki için dünyada çok seneler gam ve keder ve berzahta azap ve zarar ve ahirette cehennem ve sakar belasını çeken adam en acınacak bir halde olduğu halde er-râzî bid-zarari lâ yunzaru leh sırrıyla hiç acınmaya müstahak olamaz. Çünkü zarara rızasıyla girene merhamet edilmez ve layık değildir. Cenab-ı Hak bizi ve sizi bu zamanın cazibedar fitnesinden kurtarsın ve muhafaza eylesin. Amin. Aziz Sıddık Risale-i Nur şakirtleri kardeşlerim. Risale-i Nur şakirtlerinin zayıf kısımlarına zarar veren, hatıra gelmeyen ihtiyar bir zat tarafından bir itiraz münasebetiyle ve o gibi itirazların esasını kesecek bir hakikati beyan etmeye mecbur oldum. Evvelce birisine dediğim gibi bunu tekrar ediyorum. Hem mucibi taaccüp hem medarı teessüftür ki ehl-i hakikat ittifaktaki fevkalade kuvveti zayi ettikleri ve ziyaıyla mağlup oldukları halde ehli nifak ve dalalet meşrebine zıt olduğu halde ittifaktaki ehemmiyetli kuvveti elde etmek için ittifak ediyorlar. %10 iken 90 ehli hakikati mağlup ediyorlar. Ve en ziyade medarı taaccüp ve medarı hayret şudur ki en ziyade muavenet ve teşvik beklediğimiz ve onlar da o yardıma İslamiyetçe ve meslekçe ve vazife-i diniyece mükellef oldukları bize yardımı yapmayıp bilakis yanlış anlamasına binaen Risale-i Nur'un hizmetine fütur verecek bir tarzda mevki içtimaiyelerinin ehemmiyetine istinaden itiraz etmişler, bir hakikate dair beyanata itiraz etmişler.
Ben bilmiyorum hangi meseledir, hangi ayete dairdir. Olsa olsa gayet mahrem kısmından olan birinci şua namında işaret-ı Kur'aniye'den bir meseleye dair olacaktır. Bu aciz kardeşiniz hem o eski dost zata hem ehli dikkate ve sizlere beyan ediyorum ki Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın feyziyle Yeni Said hakaiki imaniyeye dair o derece mantıkça ve hakikatça bürhanlar zikrediyor ki değil Müslüman uleması belki en muannit Avrupa feylesoflarını da teslime mecbur ediyor ve etmektedir. Ama Risale-i Nur'un kıymet ve ehemmiyetine işari ve remzi bir tarzda Hazreti Ali radıyallahu anh ve Gavs-ı Azam'ın kuddise sırruhu ihbaratı nev'inden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın dahi bu zamanda bir mucize-i maneviyesi olan Risale-i Nur'a nazar-ı dikkati celbetmesine manayı işari tabakasından rumuz ve imaları icazının şe'nindendir ve o lisan-ı gaybın belagat-ı mucizekâranesinin muktezasıdır. Evet, Eskişehir hapishanesinde dehşetli bir zamanda ve kutsi bir teselliye pek çok muhtaç olduğumuz hengamda manevi bir ihtarla Risale-i Nur'un makbuliyetine dair eski evliyalardan şahit getiriyorsun. Halbuki وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ اِلَّا ف۪ي كِتَابٍ مُب۪ينٍ sırrıyla en ziyade bu meselede söz sahibi Kur'an'dır. Acaba Risale-i Nur'u Kur'an kabul eder mi? Ona ne nazarla bakıyor denildi. O acip sual karşısında bulundum. Ben de Kur'an'dan istimdad eyledim. Birden 33 ayetin manayı sarihinin teferruatı nev'indeki tabakattan manayı işari tabakasında ve o manayı işari külliyetinde dahil bir ferdi Risale-i Nur olduğunu ve duhulüne medarı imtiyazına bir kuvvetli karine bulunmasını bir saat zarfında hissettim ve bir kısmı bir derece izah ve bir kısmını mücmelen gördüm. Kanaatımda hiçbir şek ve şüphe ve vehim ve vesvese kalmadı. Ben de ehli imanın imanını Risale-i Nur'la muhafaza niyetiyle o kat'î kanaatımı yazdım ve has kardeşlerime mahrem tutulmak şartıyla verdim. Ve o risalede biz demiyoruz ki ayetin manayı sarihi budur. Ta hocalar fihi nazar desin. Hem dememişiz ki manayı işarinin külliyeti budur. Belki diyoruz ki manayı sarihinin tahtında müteaddit tabakalar var. Bir tabakası da manayı işari ve remzidir. Ve o manayı işari de bir küllidir. Her asırda cüz'iyatları var. Risale-i Nur dahi bu asırda o manayı işari tabakasının külliyetinden bir ferttir. Ve o ferdin kasten bir medar-ı nazar olduğuna ve ehemmiyetli bir vazife göreceğine eskiden beri ulema mabeyninde cari bir düstur-ı cifri ve riyazi ile karineler, belki hüccetler gösterilmiş iken Kur'an'ın ayetine veya sarahatına değil incitmek, belki icaz ve belagatına hizmet ediyor. Bu nevi işaret-ı gaybiye itiraz edilmez. Ehli hakikatın nihayetsiz işaret-ı Kur'aniye'den haddü hesaba gelmeyen istihracatlarını inkar edemeyen bunu da inkar etmemeli ve edemez.
Ama benim gibi ehemmiyetsiz bir adamın elinde böyle ehemmiyetli bir eserin zuhur etmesini istirap ve istibad edip itiraz eden zat, eğer buğday tanesi kadar çam çekirdeğinden dağ gibi çam ağacını halk eylemek azamet ve kudret-i ilahiyeye delil olduğunu düşünse, elbette bizim gibi acz-i mutlak ve fakr-ı mutlakta ve böyle ihtiyacı şedid zamanında böyle bir eserin zuhuru vüs'at-ı rahmet-i ilahiyeye delildir demeye mecbur olur. Ben sizi ve muterizleri Risale-i Nur'un şeref ve haysiyetiyle temin ediyorum ki bu işaretler ve evliyanın imalı haberleri, remizleri beni daima şükre ve hamde ve kusurlarından istiğfara sevk etmiş. Hiçbir vakitte, hiçbir dakika nefs-i emmareme medar-ı fahru gurur olacak bir enaniyet ve benlik vermediğini size bu 20 sene hayatımın göz önünde tereşşuhatı ile ispat ediyorum. Evet, bu hakikatla beraber insan kusurlardan, nisyandan, sehivden hali değil. Benim bilmediğim çok kusurlarım var. Belki de fikrim karışmış, risalelerde hatalar da olmuş. Fakat Kur'an'ın hurufat-ı kutsiyesinin yerine beşerin tercümesini ikame perdesi altında noksan huruflarla yeni hat altında tahrifkârane ehli dalaletin tevilat-ı fasideleri ayatın sarahatını incitmelerine bakmıyor gibi biçare mazlum bir adamın kardeşlerinin imanını kuvvetleştirmek için bir nükte-i icaziyeyi beyan ettiği için hizmet-i imaniyesine fütur verecek derecede itiraz elbette değil öyle zatlar, belki zerre miktar insafı bulunan itiraz edemez. Benim şahsım için mucibi hayrettir ki o itiraz eden zat benim silsile-i ilimde en mühim üstadım olan Şeyh Fehim'in kuddise sırruhu bir tilmizi ve en ziyade merbut olduğum İmam-ı Rabbani'nin radıyallahu an bir talebesi olduğu halde herkesten ziyade kusurlarıma, eski karışık hayatlarıma, taşkınlıklarıma bakmayarak bütün kuvvetiyle imdadıma koşmak lazım iken maat teessüf ondan tereşşüh eden bir itiraz bazı zayıf arkadaşlarımıza fütur ve ehli dalalete bir senet hükmüne geçtiğini çok teessüfle işittik. O ihtiyar zattan çabuk bu sui tefehhümü izale etmek için tamire çalışmasını hem duasıyla hem tesirli nasihatiyle yardımını bekleriz. Bunu da ilaveten beyan ediyorum. Bu zamanda gayet kuvvetli ve hakikatli milyonlar fedakârları bulunan meşrepler, meslekler bu dehşetli dalalet hücumuna karşı zahiren mağlubiyete düştükleri halde benim gibi yarım ümmi ve kimsesiz mütemadiyen tarasut altında karakol karşısında ve müthiş müteaddi cihetlerle aleyhimde propagandalar ve herkesi benden tenfir etmek vaziyetinde bulunan bir adam elbette dalalete karşı galibane mukavemet eden ve milyonlar efradı bulunan mesleklerden daha ileri, daha kuvvetli dayanan Risale-i Nur'a sahip değildir. O eser onun hüneri olamaz ve onunla iftihar edemez.
Belki doğrudan doğruya Kur'an-ı Hakîm'in bu zamanda bir mucize-i maneviyesi rahmet-i ilahiye tarafından ihsan edilmiştir. O adam binler arkadaşıyla beraber o hediye-i Kur'aniye'ye el atmışlar. Her nasılsa birinci tercümanlık vazifesi ona düşmüş. Onun fikri ve ilmi ve zekasının eseri olmadığına delil, Risale-i Nur'un öyle parçaları var ki bazı 6 saatte, bazı 2 saatte, bazı 1 saatte, bazı 10 dakikada yazılan risaleler var. Ben yeminle temin ediyorum ki eski Said'in kuvve-i hafızası beraber olmak şartıyla o 10 dakikalık işi 10 saatte fikrimle yapamıyorum. O bir saatlik risaleyi 2 gün istidadımla, zihnimle yapamıyorum. Ve o 6 saatlik risale olan 30. sözü ne ben ne de en müdakkik dindar felsefeler 6 günde o tahkikatı yapamaz ve hakeza. Demek biz müflis olduğumuz halde gayet zengin bir mücevherat dükkanının dellalı ve birer hizmetçisi olmuşuz. Cenab-ı Hak fazl-ı keremiyle bu hizmet-i kutsiyede halisane, muhlisane bizi ve umum Risale-i Nur şakirtlerini daim muvaffak eylesin. Amin. Said Nursi.